Merhaba sevgili öğrenciler, Türkiye'nin L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan sizlere bir son dakika haberimiz var. Yanıt Yayınları son dakika ders ders branş denemeleri çıkmış oldu. Bu videomuzda bu ürünü birlikte inceleyelim. Ürün altı branş dersten, her bir branşı altı denemeden oluşan yeni birinci dönem konularını kapsayan deneme. Kapağı açtığımızda denemeler fasikül olarak ayrı ayrı bağımsız koparılarak uygulanabilir. Türkçe denemesi toplam altı denemeden oluşuyor. altıncı deneme en sonda cevap anahtarı mevcut. Sorulara bakalım. Yanıt Paraf grubunun soru kalitesi her zaman çok beğenilen ve ürünleri, sayfa sayıları ve fiyatı biraz pahalı olsa da içeriği dolu dolu zengin ürün bugüne kadar hep çıkardılar. Ee, ve talep görüldü, e, beğenildi. Bu denemede de yine Paraf Yanıt grubunun soru kalitesini görebiliyoruz. Matematik sorularına bakalım. Beceri temelli M E B'in yayınlamış olduğu örnek sorulara göre bir sayfada iki adet soru sığdırılmış. Baskı, dizgi ve grafikler oldukça güzel. Sayfa kalitesi, kağıt kalitesi çok güzel. Ferah bir kitap. Normal kağıt kitap ebatından daha geniş bir ebatı var. Matematik bu şekilde her biri koparılıp uygulanabilir. Fasikül fasikül yanınızda taşıyamıyorsunuz e, mevcut e, süreçten dolayı. Ama evde günlük fasikül fasikül çözebilirsiniz. Fen bilimleri, sorular, grafikler, tablo, şekiller, yeni güncel ürün, birinci döneme yönelik Yanıt Yayınlarının çıkarmış olduğu denemeler, İnkılap tarihi ve din kültürü denemesi her biri altı adet denemeden oluşuyor. En sonunda İngilizce içeriğine de bakmış olalım.
Yine İngilizce'de altı adet denemeden oluşuyor. Arkasında cevap anahtarı mevcut. Yanıt Yayınları birinci döneme yönelik çıkarmış olduğu son dakika ders ders denemeler e, incelemiş olduk. Sonraki videomuzda yine yeni çıkan bir yayını tanıtmış olacağız. E, diğer videoda görüşmek üzere.